Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sokak lezzetlerinden olan bol soslu ve yumuşacık köftesi ile ıslak hamburger tarifi paylaşacağım. Öncelikle kabımızın içerisine 500 gram kıymayı ekliyorum. 1 adet soğan rendesi. Soğanınızı dilerseniz rondodan geçirebilirsiniz ve 1 adet yumurta ekliyorum. Yarım çay bardağı galeta unu, 2 diş sarımsak rendesi ekliyorum. Ola ki sarımsak aromasını çok sevmiyorsanız bir diş yeterli olacaktır. Silme bir tatlı kaşığı kadar kimyon ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı kadar da karabiber. Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Ve bir anne köftesi yoğuruyoruz şimdi. Yoğurduğumuz köftenin üzerini kapatarak dinlenmesi için buzdolabına kaldırıyorum 15 dakika boyunca. Şimdi tencereme 3 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Yağımı biraz ısıtmaya bırakıyorum. Yağımız ısındıktan sonra içerisine 2 diş sarımsak ekliyorum. Ve 1-2 tur çeviriyorum. Sarımsağın kokusu çıkmaya başladıktan sonra bir tatlı kaşığı domates salçası ekliyorum. Domates salçasını da yine 1-2 tur çeviriyorum. Yani salçanın kokusu çıkana kadar. Salçanın kokusu çıktıktan sonra içerisine 4 adet büyük boy <clears throat> rendelediğiniz veya rondodan geçirdiğiniz domatesi ekliyorum. Ve 2 yemek kaşığı kadar da ketçap ekliyorum. Tüm malzemelerimi karıştırıyorum. Son olarak sosumuzun içerisine yarım çay kaşığı karabiber ve tuz ekliyorum.
Baharatları da karıştırdıktan sonra 5 dakika kadar kaynamaya bırakıyorum. Yani kaynamaya başladıktan sonra 5 dakika daha pişireceğiz. Domates sosumuz suyunu çektikten sonra ocağımızın altını kapatıyoruz artık. Köftelerimi tavaya aldım ve arkalı önlü iki tarafını kızartıyorum köfteleri. Köfteler pişerken biz de tenceremizin tabanını hazırlıyoruz. Suda ıslattığımız yağlı kağıdı tenceremizin tabanına yayıyoruz. Yani tabanına yerleştiriyoruz. Hamburger ekmeklerimizi alıyoruz ve sosa batırıyoruz hazırladığımız domates sosuna ve tenceremize yerleştiriyoruz. Köftelerimizi de koyuyoruz üzerine. Şimdi ekmeklerimizin, yani hamburger ekmeklerinin diğer üst kısmını da sosa batırıp üzerine yerleştireceğiz. Kalan sosumuzu da üzerine gezdiriyoruz hamburger ekmeklerimizi. Ve ocağımızın altını açıp kısık ateşte tenceremin kapağını kapatıyorum ve 5 dakika kadar pişmeye bırakıyorum. Hamburgerimiz hazır. Patates eşliğinde servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.